Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kalan tavuk etlerini değerlendirebileceğiniz çok lezzetli ve aynı zamanda çok faydalı, içinizi ısıtacak harika bir çorba tarifi vereceğim. Tencereye 1 yemek kaşığı tereyağı ve 2 yemek kaşığı sıvı yağı alıyoruz. Üzerine 1 adet doğradığımız soğanı ilave ediyoruz ve soğanları iyice kavuruyoruz. 2 diş ezilmiş sarımsak ilave ediyoruz ve biraz daha kavuruyoruz. Soğanlar yeterince kavruldu. Şimdi bir adet rendelediğimiz havucu ilave ediyoruz ve havuçları da kavuruyoruz. Üzerine 1 yemek kaşığı un ilave ediyoruz ve unu da iyice kavuruyoruz. Üzerine 1 su bardağı tavuk suyu ve 1 litre kaynar su ilave ediyoruz. Siz isterseniz et suyunu artırıp kaynar suyu azaltabilirsiniz. Ocağın altını açıyoruz ve kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Çorbamız kaynamaya başladı. Şimdi haşlanmış tavuktan kalan ve didiklediğimiz yaklaşık 1 su bardağı tavuk etini ilave ediyoruz. Üzerine sırayla yarım su bardağı arpa şehriye, 1/3 demet kıyılmış maydanoz, 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon ve 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyoruz. Siz isterseniz karabiber gibi ağız tadınıza uygun başka baharatlar da ilave edebilirsiniz.
Ocağın altını kısıyoruz, kapağını kapatıyoruz ve yaklaşık 20 dakika çorbamızı pişiriyoruz. Çorbamız pişti ve gerçekten kapağını açar açmaz da etrafa mis gibi insanın iştahını açan harika bir koku yayıldı. İçine kattığım soğan, havuç, arpa şehriye, maydanoz, tavuk eti, tavuk suyu gerçekten inanılmaz lezzetli bir çorbaya dönüşmüş. Artık çorbamız servis edilmeye hazır. Servis ederken isterseniz üzerine biraz da limon sıkabilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.